Herkese merhaba. Bugün dünyasını link yapmayı göstereceğim. Bir sonraki videoda linki çıkarmayı göstereceğim. Abone olduysan hadi videoya. İlk başta Reale uygulamasını indirin. Tıklayın. Bir necaf sen tıklayın. Ben ne el çek. Oynadığınız dünyayı seçin. Sonra sağ üstteki artı yatıyla ayın Tamam tıklayın. Bekleyin içindeki modlara göre değişir. Süre. Sonra ye dosya yazın. Sen olmadın benim ne de ki ben seni Yükleye tıklayın. Gel geceme ol benim hem de benim Çok uzak değil gözleri Sol üstteki üç çizgiye tıklayın. Zar cive tıklayın. Çektim, bilmedim. Bu, boz bakıda, Daha yeni ki yaptığımız dün ayı budu. Yüklemeye yusulda. başlaya basın. Dolmasını bekleyin. Kopyala degil. Bu kadardı böyle videoların seviyem. daha fazla gelmesini istiyorsan atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.